Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Null's Brawl oynuyoruz. Şimdi açalım. Ben verdik bunları. Arkadaşlar, ben bunları açayım bir hemen. Dur dur. Evet arkadaşlar, video başlattım ve açtım ben onları ve tıkla dual oynuyoruz. Bir taraftan ne gelmiş bakalım. Videolar. Böyle videolar işte. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Evet. Şöyle dislike atayım ben. Hop. Dakika gel baba. Bak dislike attım. Hop. Fake attım. Bak nasıl fake atacağım. Hop fake. Fake attım. Fake. Nasıl fake atıyor o? Bak şöyle ben seni bir gebertirim. Arkadaşlar şimdi. Ya şimdi. Bak şimdi. Neredesin? Abi. Abi seni kaçmak çok kolay olur. Abi oraya mı geleceğim ben? Evet, dislike atıyor. Dislike dislike. Toksiklik yaparım azıcık. Lan abi neredesin? Da burada. Abi ben seni direkt öldürürüm. Hop. Bak. Nasıl fake atacağım. Fake. Hop. Nasıl fake atmıştım Mortis'te. Tamam vurma vurma. Vurma şey yok.
Sakın. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Hop. Arkadaşlar yedim. Allah Allah. Dakika oldu. Arkadaşlar oyunda error vereceğim. Bir tane şey alırım. Evet, error verdi. Şimdi tekrar girelim. Arkadaşlar. Evet. İş kolay olacak gibi. Evet arkadaşlar. Kaybettim. Ve yine gelirim. Bak şöyle şu şerit koyayım bir de. Bak yeter. Fake. Nasıl fake atıyor? Ha, oraya gitti. Hop dedi geliyor fake. Ah! Tam kızma kızma. Kaç. Hop. Ba. Giremezsin ki. Gidemedi gidemedi. Top. Bak da oraya geldi. Spike gelse Spike. Evet, Spike vs Spike arkadaşlar, ben Spike'la çok çok dislike. Arkadaşlar ve Brawl Stars'ta böyle bir de hata var. Nasıl yapıldığını tabii de ben göstereceğim. Sadece daha sakin ol. Sakin ol. Tamam vereceğim. Aksesuarı basacağım. Her şeyi yapacağım Allah'ım. Hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Bak şu an.
Haydi şöyle gidelim, bir daha şov başlasın. Hop şov başladı. Bak şov başladı. Ya. Ben bunları ölürsem çok şansım. Ay sakın. Atla atla. Bak. Biraz da ben öyle yaparım. Sinirlenirim bak. Hop dostlar hop dostlar fake attım. Demek ediyorum. Fake. Dur ben de öyle yapacağım. Hop. Al. Çok başlıyor. Hop. Kız kaçtı baba. Evet. Ben şarjım dolu. Ha burada. Ben şarjım dolu. Evet arkadaşlar. Büyük şov. En çok alaşağı. Arkadaşlar alaşağı Allah Allah. Arkadaşlar tabii ki de şuradaki benim. Şuradaki de benim. Tabii ki de şuradaki ikisini de söyleyemem tabii ki de özel. Tabii ki arkadaşlar ben de Titanlar grubundayım. Şöyle atalım. Gizemli. Tabii de bir şey çıkmaz çünkü hesap max. Hadi sana atarım. Ya mücevher. Artık mücevher maksimum seviye bir şey alamaz, her şey var. Bak her şey var, her şey, her şey. Ya bunun şu eski kostümü de var. Evet arkadaşlar ben videoyu durdurayım bir. Arkadaşlar geldim. Sırayı açayım dedim.
Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız göstereyim ama geri kapatacağım. Dur şöyle bir göstereyim. Nerede? Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar kaç oldu? Omega kutu. Bu. Böyle Mortis'in bütün kostümleri var. Tabii arkadaşlar. Ben de bir Nisa kostümü var. Tabii de o yazıyı gösteremem. Şurada şöyle. Adı böyle. Adı Pox Spike. Yani Coco Spike. Coco diyelim. Coco Spike. Burada da Brawl Stars kostümü. 262 şey varmış. Tabii arkadaşlar. Böyle şeyler var işte. Ama artık öyle bir şeyler çıkmıyor. Tabii böyle çıkıyor işte. Arkadaşlar bu şoför çıkar işte böyle falan filan çıkıyordu. Bazı yeni çıktığı gün. Tabii arkadaşlar. Arkadaşlar bazı kutu açılımı yaparız biz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. İnşallah hatırlarsınız. Bana. Bunu çok hatırlıyorum. Brawl Stars kutu. Ben böyle paraları biriktirdim. Bir omega kutu açıyorum. Omega kutu gelmişti. Bu da geri kaldırıldı. Sadece bir iki günlüğüne durdu. O sonra geri kaldırıldı. Bu kadar oldu işte. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Bir de böyle el bir de köpek balığı var. El bana şu balık kostümü. Bu da arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben hastayım ve arkadaşlar ben yüzümü kapatıyorum. Evet arkadaşlar bence böyle oldu. Arkadaşlar şimdi ben maça gireyim. Yüzümü de gördürteyim. Böyle.
O da şeyi seçmiş. Ve en son aldım seni. Yani mal değil. Çünkü o şeyi beni öldürecek olsun. Yani şimdi seçen olacak. Çok zor. Bak nasıl fake atıyor. Fake. Bak nasıl fake atacağım. Ve geliyor fake. Git canım bile gitmiyor yahu. Hadi. Hadi geliyor. Bak hadi. Buraya gel. Hadi. Bak. Öldürdü beni. Öyle bot gibi. Ya buraya koyuyor bot. Ne bot dedim. Aha öleceğim. <laughs> Ödüm koptu Allah Allah. Hadi üstüme gel. Hadi üstüme gel. Hadi üstüme gel lan. Burada mısın? Şurada. Bir de adı da adam koymuş. Hop. Çöp adam olmasın bak. Ya. Şimdi biraz da şimdi ben seçelim abi. Ya abi neredesin? Fake attım. Fake. Bak abi. Abi hadi ben buradayım. Buradayım. Gel oldu. Gel abi. Gel. Gel abi. Abi gel. Abi hadi. Hadi ultiyi kullan. Kaçalım. Bak kaçalım. Ya arkadaş. Ya buraya mı geliyor? Gerçekten zor çünkü içeri ve seçil. Yani vurma vurma. Neyse arkadaşlar ben çift hesaplaşma oynayacağım. Hatta inşallah en büyüğü ben olurum. Arkadaşlar ben yüzümü kapatayım ya. Ha böyle oldu. Arkadaşlar ve ben hastayım. Tabii ki. O büyük ben değilim. Ama öldürürüm. Just like that.
Bu karakter hiçbir şey bile öldüremiyor. Neredesin? Nerede? Türk Telekom'luyum arkadaş ben. Türk Telekom'lu olduğum için bug'a girdi oyun. Arkadaş kafadan sıcağı düşürdüm ya, Allah Allah. Bir şey yaptım. Direkt ultiye attım. Hop hop hop. Bak bir daha yaparım. Şöyle uzaktan yapalım. Bak öldürürüm. Allah. Çok iyi oynuyor. Ne dedi o? İşte daha. Ama büyük şov yaptım valla, şov yaptım ben. Ama nasıl bir şov yaptım arkadaş. Bak adam canı yet. Evet. Çok kolay. Orada up, up, up. Evet arkadaşlar, üstüme sakın gir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi yapabilirim, kendime güveniyorum.
Arkadaşlar hop. Evet arkadaşlar. Büyük şovu yaptım. En çok alaşağı arkadaşlar. Alaşağı ne ya valla. Ama nasıl bir büyük şov yaptım arkadaşlar. Recep bir saldı Allah. Oscar hilesi açmakta sıkılıyorum. O yüzden arkadaşlar videoyu durdurup da yapayım. Evet arkadaşlar. Evet, büyük şov başardım. Büyük oyun. De büyük oyunu seveyim. Arkadaşlar büyük oyun tabi de kaldırıldı. Nedense ama eğlenceli bir oyundu. Namazı. Hayır adam ben. Servot. Dislike. Dislike kim arkadaşlar? Selamünaleyküm dayı. Dynamike abi. Selamünaleyküm. Gerçekten. Ya ben sete şiir oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Artık yani. Arkadaşlar bu bir tane bir iki maç daha da oynayayım. Arkadaşlar ben şöyle güzel bir şov yaparım. Oh, 43 yaptık. Arkadaşlar.
Hadi öldürün, size güveniyorum. Aa, sonunda. Ben çok iyileşmemedim. Arkadaşlar ama bir güzel oynadım. Hadi bu son maçımız. Son maçımızı da şöyle oynayalım. Savaş topu. Evet arkadaşlar ve çok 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 güzel bir şey olacak. Arkadaşlar yüzümü de gösteriyor bu maçta.
Let's go get him.
Ya arkadaş vurma. Temel olan. Allah Allah. Çok iyi. Bak. Arkadaşlar. Son maçımız oldu. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bye. Bye. Arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim. Arkadaşlar size bir şey çizeceğim ben. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, resmimi çizdim. Evet, abone istiyorum arkadaşlar. 50 aboneye ulaşsak canlı yayın bile çekebilirim arkadaşlar. 50 aboneye ulaşalım. Arkadaşlar bir şey daha çizeceğim. Şuraya daha çizelim. Dur böyle olsun. Evet arkadaşlar, like ve abone istiyorum. Like ve abone. Tek istediğim bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu ve ben şimdi kapatayım arkadaşlar. Tıkla arkadaşlar, böyle unutmayın. Böyle dursun. Tamam, şimdi kapatabilirim. Evet arkadaşlar. Şu an kapatıyorum. Tabii yüzümü kapatma arkadaşlar. Yüzümü bir daha açıp, yüzümü açıp kapat. Şöyle büyütelim.
Nasıl büyüteceğiz ya? Arkadaş, ben bunu büyütebiliyordum. Böyle bir şey miydi ya? Böyle götürelim şuraya. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar işte neyse diyorum. Bay bay diyorum.